Varmış hani. Ermeniler, Rumlar varmış.
Tabii ya, tabii ki
Sonra hatta onlara biraz zulüm etmiş köyün adamı. Sonra işte bilmiyorum artık ne olduysa. Ya belki oradan mutlaka bir bağlantı vardır yani.
ya illaki vardır.
Çünkü değişik bir isim ve e, Rum kökenli bir isim.
Hı.
O yüzden yani mutlaka bir iş, bir şey var ki, bir bağlantı var ki kimse koymamış, bunlar koymuş ki zaten bunlar dedesi bir Ermeni çocuğa sahip çıkmış, hatta soy ismini vermiş.
Ki üç, üç kuşak öncesi değil mi? Hı hı.
Sonradan da o da babaanne demiş ki şeyini alacak, böyle, kimliğini alacakmış.
Hı hı.
Mala ortak olur, niye alıyor demiş. Bunlar köklü bir aile.
Hı.
Buranın zengin ailelerinden.
Yani ama demek ki ha.
Arazide çokmuş. Çocuklar ortakçı olur, niye alıyorsun demiş. Sonra bunlar büyütmüşler, evlendirmişler. Soyadlarını taşıyorlar ama şeyde değiller.
Hı. Ama o zaman sonuçta şey biliyor yani. Bir üç kuşak öncesi falan hikayeyi o zaman biliyor yani.
Hikaye tabii ki edebilir mi?
Yani Ermenilerle o zaman hani Rum, Rumlarla işte e, o zamanki bağ olduğuna göre.
Neden? Zaten e, Amasya'da çok Ermeni varmış.
Tabii. Hı hı.
Sonra gitti onlar, çoğu İstanbul'a taşındı. Sonra işte bazı zulüm yapıldı yani. Müslümanlar biraz yapmış.
Hı hı.
İşte o haberi boyadı ya. Oraya çıkmış mı? <laughs> Ve bazı bazı böyle hale gelmişler hani hatta anlatıyor bu dede anlatıyor.
Savaş.
Irmağa dökülmüş, dökmüşler yani çoğunu öldürmüşler. Oranın yeri kaldı.
Savaş olmuş tabii ki. Önceki dönemlerde savaş olmuş.
Sonra şey yapmış, e, çocuğun birini tutmuş işte, onu büyütmüş.
Hı.
Onu da öldürüyor, irmağa gitmiş hatta, taşımış diyor.
Sizin aile mi büyütmüş?
Bu, bunlar büyütmüş işte, bu aile, bu kayınpederimin babası.
Hmm.
Dedesi büyütmüş.
Yani o zaman hikaye oradan hakim yani.
Öyle bir şeyler var yani, dipte bir şeyler. Yoksa ya ben koymak istemiyorum yalan yok.
İsimlerden değil mi?
Hmm.
Eşim gitmiş ben önce çocuk doğar doğmaz. İlk öbürlerini kim bilir almadı. Bunu hemen gider gitmez yazdırmış annemin ismini koyacağım diye.
Hmm.
Efrumiye neymiş falan diyorum ben.
Bu, bu da, bu da ikinci evliyorum yani şimdi.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Üç kuşaktır Efrumiye ismi var o zaman.
Zaten ben diyordum zaten. Allah ederse bunun adını koyacağım diyordum. Hadi rahmetli adı.
E, köyünüzde o zaman e, siz Rum e, büyütmüşsünüz.
Yani şey
Rumlarla o zaman bağınız varmış yani.
bu demiden giden dedemin var, var, var.
Bu
Hmm.
Bu babaannesi ya, eşi.
Hı hı.
Demiden giden baba anlasana ya.
Hmm.
Sen de öğretme ama ben şu an. Heyecanlanma ya. Niye?
yok hayır yok. Ya işte tam şeyini böyle bilemiyorum biliyor musun şey olarak? Yani ben de diyordum bu adama ne anlam acaba acaba dedi. Böyle böyle dedi yani bizim kaynata.
Hmm.
Rum varmış dedi eskiden dedi biliyor musun şeyde? Yani bu Amasya'da Konstantin oturuyormuş eskiden e, yıllar şeyde. Ondan sonra işte aynı dediğim gibi merak almışlar birbirlerine ilgileniyorlar.
E, ondan sonra böyle bir biraz zaman geçiriyorlar. Bunları evleniyorlar.
Hmm.
E, evlendikten sonra yani dönüyor, Müslüman olmuş o kız yani, biliyor musun?
Hı hı.
Müslüman olduktan sonra işte bir de şey yapıyor yani. Ee, burada yani <laughs> ne diyeyim başka ya.
Sen bir de onu
Amasya'da yaşıyorlar.
E, e, burada yaşıyorlar.
Burada yaşıyorlar.
Ondan sonra işte dede de oraya gitmiş. Ne, neye gittiyse o yukarı.
Hı.
Bakıyor ki orada yatır varmışmış o zaman.
Hı hı.
Bakıyor işte Efrumiye, Nur bilmem ne hani. Bakıyor bu diyor ki ya bu çok bir iyi isimdi yani. Şeyden de bakıyor kitaptan da bu yani şeyinde bulmuşlar. O dede. İşte yediği kızını koyuyor. Kız on beş yaşında şey etmiş, hani ölmüş, rahmetli oluyor. Ondan sonra bizim bu rahmetli oluyor kırk yedide.
Eşinize mi koymuş sonra da?
He, bizim benim eşimi, he, benim eşimi koyuyor yine o.
Torununa koyuyor.
Kız ölüyor, dede dedesi koyuyor yani. Efrumiye.
Dede torununa koyuyor.
Dedesi torununa koyuyor.
Hmm.
Benim bu başımda koydunuz mu? İşte ondan sonra da o da iki bin üçte rahmetli oldu.
Şeker gibi.
Ben de bunu koyduk yani şey olarak diyor. Ben böyle gidiyor.
Siz de torununuza koydunuz yani Efrumiye.
Evet. He.
Güzel isim ama. Evet.
<laughs> Ya böyle yani ya.
Güzel.
Dünya ne olacak?
Biz Banu olduğunu sonradan öğrendik Banu Hatun olduğunu. Efrumiye Banu Hatun Türbesi diye yazıyordu.
Hı hı.
Sonradan Banu öğrendik. Yani Banu ya. O şey kaynımın kızı var. Rüyasında görmüş ismini.
Hmm.
İşte ona göre koyduk. Ama sonra öğrendik ki Efrumiye Banu Hatun'muş.
Evet.
Yani tesadüf oldu biraz.
Anladım.
Onu yani bilerek koymadık.
O babamın dayısı vardı da or, tam orada oturuyordu biliyor musun yukarıda? O dediğim, çirçir dediğimiz yere.
Şey yani böyle Torum, Torumtay dört medrese diyeceksin oraya.
Orada yatırı var dedi. Hatta şey var dedi. E, su akıyor bir de yandan dedi. Ben yo, acaba diyorum o suyun için mi böyle bozdular? Ne yaptılar? Benzerini bozmuşlar diyor ya adam.
Hmm.
Anne nerede?
Orada su akıyormuş yanında yani.
Anladım.
Ne?
He.
Nerede? Ben nerede?
O su ta aşağı yola inermiş. Eskiden yani.
Orada işte şey ya. Baksana orada ya
Şimdi oralar bütün doldu.
Tabii değişti yani.
mutfakta.
He.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, Allah razı olsun, sağ olun. İyi, ayaklarınıza sağlık. İyi ettiniz her geldiğinizde.